Bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte güzel bir video çekeceğiz. Şimdi kuzenimizi arayalım. Nereye gittiyse artık. Bakalım neredeymiş. Dünyada. Hemen gidelim. Onu bulmaya. Sizce nerede olabilir? Sanırım onu gördüm. Değilmiş. Ama güzel bir kuzen. Kuziş buralarda bir yerlerde. Ah, burada buldum seni. Kuziş. Ne haber? Kız. Uhu. Hey. Kuziş. Alo. Kız. Hadi. Gelsene, beni takip et. Of. <coughs> Ben sevmediğim şey oluyor işte. Ben gidiyorum. Şöyle aradan, aha.